Herkese selam. <laughs> Herkese iyi akşamlar. Yeni bir akşamda, yeni bir perşembe akşamında yine sizlerleyiz. Ama bu farklı bir perşembe. Bu akşam güzel, farklı bir etkinliğimiz var. Bu akşam yarışmıyoruz. Bu akşam çekilişe katılıyoruz. Şansımızı deneyeceğiz. Bakalım neler olacak. Çok merak ediyorum. <laughs> Gerçekten aşırı merak ediyorum. Kim kazanacak? Bugün kimler kazanacak? Yani bir kişi de değil. Normalde yarışmalarda biliyorsunuz bir kişi kazanıyordu. Bu akşam bir kişi kazanmıyor. Bu akşam bayağı bir kişi kazanacak. Tam 11 kişi kazanacak arkadaşlar. Birinci kişi 100 TL'yi alıyor. Sonra 10 kişiye de kitap geliyor. Gayet güzel bir çekiliş olacak. Bakalım kimler kaç katılım var. Birazdan hepsine bakacağız tek tek. Öyle kendi kanalıma da göstereyim. Bu arada şöyle sayfayı yenilediğimde bakayım kaç tane abonemiz olmuş. En son 12.000 aboneyi geçtik. Bu beni çok mutlu etti. 50.000 abone ne zaman gelecek diye heyecanla bekliyorum şu anda. İnşallah en kısa zamanda 50.000 abone gelir. Katıldım yazıyorsunuz, görüyorum. Yazın arkadaşlar katıldım diye. Çünkü kurallardan biri de oydu zaten. Buraya katıldım diye yazacaktınız. Evet. Kanalımız şu anda 12.100 abonede. Bakalım 13.000 olacak mı <laughs> diyormuş. Bu akşam bakalım 13.000 olacak mı diyormuşum da zannetmiyorum. Birazdan çekilişi canlı canlı yapacağız. İlk defa çekiliş yapıyorum. O yüzden bir acemilik olur, bir şey olur. Hemen bana yüklenmeyin. Beni linç etmeyin, tamam mı? <laughs> Bana destek olun. Yorumlarınızı okuyacağım birazdan. Yorumlardan görürüm. Şu anda gerçi herkes katıldım diye yazıyor. Onu da görüyorum. Bir taraftan bakıyorum yorumlara. Özge Nur moderatörümüz. O da burada. <laughs> Özge sen de katıldın mı? O Kerem hatırlattı. 5 litre ayçiçek yağımız var gençler. Doğru ya. Birinciye 5 litre ayçiçek yağı. İkinciye 100 TL vereceğiz. Ha bu değişir. Birinci belki ben ayçiçek yağı istemiyorum, ben de 100 TL istiyorum diyorsa o ayrı bir şey. Onu da görürüz o şekilde. <laughs> Bir taraftan da yorumlarınıza bakıyorum arkadaşlar. Milletin gelmesini bekliyorum. İyice herkes gelsin. Ondan sonra şey yapacağım. Çekilişi başlatacağım. Heyecanla bekliyorum gerçekten. Keremcan da katılmış. Bakalım kime çıkacak. Unutmayın bak şey yaptınız herhalde değil mi? Ne kadar çok kişi etiketlerseniz o kadar çok şansınız oluyor. Onu unutmayın arkadaşlar. Bu gerçek yani.
İnşallah çok kişi etiketlemişsinizdir. Hala şu anda takipte olanlar var. Etiketleme yapanlar var. Birazdan zaten başlatınca oradan çekeceğim yorumları. Canlı canlı yapacağım her şeyi. O yüzden bütün adımları sizler de göreceksiniz. Yani hiçbir hile, hiçbir şey yok. Zaten o kadar iyi değilim o hile konularında, yapamam da. Hiçbir şey yok. Gayet şeffaf bir çekiliş yapacağız. Çok heyecanlıyım. Yani bu çekiliş bu arada 10.000 aboneye özel. Sizlerin sayesinde 10.000 abone olduk. Bu da beni ayrıca mutlu ediyor. Sizlerin destekleri sayesinde. O yüzden iyi ki varsınız hepiniz. Destek veren herkese de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. 10.000 abone özel çekiliş yaparken 12.000 abone olduk. Yazılı videoları çok güzel gidiyor. Birçok kişide aynı sorular çıkmış, yorumları falan okuyorum. Gerçekten iyi yani. Bayağı iyi. Zeynep Beril Köyçe Instagram mecburi mi demiş. Kesinlikle Instagram mecburi arkadaşlar. Çünkü Sercanİgrek hesabındaki Instagram paylaşımımın altındaki yorumları çekeceğim. Bu çok önemli. O yüzden Instagram çok önemli. Kesinlikle Instagram'dan katılıyorsunuz. Şu anda canlı yayınımızda 82 kişi var. 82 kişi mi katıldı yoksa? 100 bile değiliz şu anda. Çok ayıp. Çok ayıp. Hala evet, etiketleyenler var. Şu anda Instagram'dan görüyorum. Birazdan başlatacağım. Zaten başlattığım an sistem çekecek yorumları. Çektikten sonra olay bitiyor. Çok heyecanlıyım. Bakalım ne olacak. Bu arada bu siteden yapacağız arkadaşlar. Çekiliş Ofisi adlı siteden çekiliş yapacağız. Burada en azından şey var. Güzel tarafı çekiliş onay kodu var. Görüyorsunuz zaten ekrandan. Daha sonra bu çekiliş gerçek mi gerçek değil mi diye bu koddan takip edebiliyorsunuz. Çekilişin sonuçlarına tekrar bakabiliyorsunuz isterseniz gelip bu siteden. Yani bu sitenin öyle bir güzelliği var. O Yasin'cim gelmiş. <laughs> Yasin yayından sonra oraya geleceğim. <laughs> Sen yine de bana linki at şeyden. <laughs> İbrahim Kartal yazdığını görüyorum ya. Ben seni gördüm yazdığını. Sercanİgrek hesabı özellikle arkadaşlar. English Teacher Sercan değil de Sercanİgrek hesabından etiketleme yaparsanız daha sağlıklı olur. Çünkü şeyi oradan yapacağız. Instagram'a bakıyorum an itibariyle kaç tane şey var diye, yorum var diye. Bayağı bir yorum vardı en son. Ne kadar oldu? Bir sayfayı yenileyim şöyle. Bir aksilik olmaz inşallah.
Evet, 746 yorum varmış. Nerede bu 746 kişi diyormuşum. <laughs> Hani nerede bu 746 kişi? Şu anda 81 kişi var ya yayında. Yasin nerede bu millet Yasin? Toplayıp gel Yasin be. Bir kişi yeterli arkadaşlar. Bir kişi etiketlemeniz yeterli ama dediğim gibi ne kadar çok kişi etiketlerseniz o kadar çok şansınız oluyor. O yüzden daha ne kadar ya fazla kişi etiketlemeye çalışın bence. Saatimiz 21.08. 21.15'te çekilişi başlatıyorum ona göre. Şu an 21.08, 21.15'te çekilişimizi başlatıyorum arkadaşlar. 21.15 yani yaklaşık bir 7 dakika sonra çekilişimiz başlıyor. Birinciye <laughs> 5 litre <laughs> ayçiçek ya. Hiç fena değil yani. Bence gayet iyi. İkinciye 100 TL. 100 TL öyle şey değil ha. Yani bunu da bir tek ben yapıyorum herhalde. Birileri şey yapar işte kod verir 100 TL'lik işte alışveriş kodu veriyorum gidin harcayın der. Ben öyle değil arkadaşlar. Kime çıkarsa 100 TL'yi direkt IBAN'ına göndereceğim. Bana IBAN'ını verecek o kişi. IBAN'ına 100 TL'yi fişekleyeceğim hemen. İstediği gibi kullansın. İster kitap alsın, ister kendisinde başka bir şey alsın. Nasıl istiyorsa öyle kullansın. O yüzden şey değilim yani. Yasin'im TikTok açmadım ya. Daha hiç indirmedim bile. <laughs> TikTok nasıl kullanılıyor onu bile bilmiyorum ama düşünmüyor da değilim. <laughs> O aleme de bir el atmak lazım diye düşünüyorum. Evet. 21.09 şu anda. Sercan Y arkadaşlar. Bakın Sercan Y daha önemli. Sen çünkü oradan çekeceğim yorumları. Sercan Y'in altına etiketleri basın. Şu anda 100 abone geldi. Ya şeyi yanlış yapmıyorsunuz değil mi? Şimdi kuralların içerisinde bir de şey var. Like atma da var ama posta like atmıyorsunuz. Sadece etiket yapıyorsunuz. Bunu like atmayı unutmayın. Tıpkı bu yayına like atmayı unuttuğunuz gibi yapmayın arkadaşlar. Bakın bakıyorum şu anda mesela 74 like var. Eminim. O yok, 106 like varmış. Ha, güzel. Like atan elleriniz dert görmesin. 106 like var ama 75 kişi bizi izliyor. Niye öyle? Neden böyle? Nerede bu millet? Hala yüzün üstüne çıkamadık.
İrem Nur Bayram. Kız İrem Nur nerelerdesin ya? Seni unutur muyuz? Kimseyi unutmam ben. Bak sürekli katılan yayınlarıma, sürekli katılan hiç kimseyi unutmam. Asla. Erva'cığım selamlar. <laughs> Yasin yakarız. Zeynep Tuana Yılmaz. Şimdi gördüm mesajları. Mesajlara bakmıyordum biraz önce arkadaşlar. Şimdi mesajlarınıza bakıyorum. Böyle oradan görüyorum. Zeynep Tuana Yılmaz Instagram hesabım yok ne yapacağım demiş. Vallahi üzgünüm. Üzgünüm ya. Elif katılım niye bu kadar az demişsin. Davet etmezsen katılım az olur tabii Elif. Yayının linkini paylaşsana Instagram'ından, oradan buradan şuradan bundan arkadaşlarına gruplara falan gönder. Katılsınlar gelsinler. Çekiliş var arkadaşlar. Bedava para dağıtıyoruz deyin ya. Yayının linkini kopyalayın. Gruplara falan gönderin. Para var arkadaşlar. Para dağıtıyoruz. Bedava ayçiçek yağı var diye atın. Hemen herkes gelir bence. <laughs> Aynur'cum çekilişe Instagram'dan katılıyorsunuz. Bak size göstereyim. Şu postun altına şu an 864 yorum var. Şu postun altına etiketleme yapacaksın. Tanıdıklarını. Onlar şey yapacak. Oradan çekiliş yapacağız. Bu arada aynı kişileri etiketlemeyin ha. Sistem onu kabul etmiyor. Ona göre. Bak size sistemi göstereyim şuradan hemen. Gerçi birazdan göstereceğim. Aynı kişileri şey yapınca o bir kere sayılıyor arkadaşlar. Aynı kişiler sürekli sayılmaz. Haberiniz olsun. Ahmet Ufak selamlar Ahmetçim. Rümeysa inşallah çıkar. Hadi bakalım Erva. O Taha Ergül. Taha'cığım ne haber ya? Sen her masada varsın Taha. <laughs> Instagram'dan mesajlar geliyor ama ben şu an mesajları okuyamam. Eğer yayını izleyip de mesaj atanlar varsa bilginiz olsun. Aynur Tapı, Instagram'a girmen yetmiyor. Dediğim gibi birilerini etiketlemen lazım bak son postun altına. Saatimiz kaç bu arada? O 2 dakikamız kalmış. Son 2 dakika arkadaşlar. 21.13, 21.15'te çekilişi başlatıyorum, bilginiz olsun. Biraz daha hızlı olun. Henüz şansınız var. Hala Sercanİgrek Instagram hesabıma girip son paylaşımın altına şeyleri yapın bak. Hala geç değil. Bunu hala yapabilirsiniz.
Oğuzhan Kaya inşallah çıkar. Bu çıkmazsa da yarışmalara katıl ya. Oradan belki düşürürsün bir şeyler. Son bir dakikamız diyormuşum. Son bir dakika arkadaşlar. Çekilişi başlatacağım. Bir dakika sonra yorumları çekeceğim. Bir dakika sonra artık etiketlerinizin bir şeyi kalmamış olacak. Haberiniz olsun. Son bir dakikanız var. Şu an 21.14. Birazdan iş bitiyor. Ben de heyecanlandım şu an. Evet, yavaştan başlıyorum. İnşallah bir aksilik çıkmaz. Canlı yayında hep bir aksilik çıkar ya. İnşallah burada bir aksilik çıkmaz. 90 olduk. 100 olur muyuz ya? Bayağıdır 100 kişiyi görmüyoruz yayında. Özlemişiz. <laughs> Like atmayı unutmayın. Yeni gelen arkadaşlar, yayını like atmayı unutmayın. Evet, bakıyorum 21.14 hala son 30 saniye diyebilirim. Birazdan başlatacağım. Nasıl yapacağımı adım adım göstereceğim. Kendimi hemen ben küçülteyim şöyle. Aklıma gelmişken. Buradan ben hemen kendimi küçülteceğim ki sizler neler yaptığımı ekrandan görün. Evet, şimdi daha iyi oldu. Küçük oldum. Minnoş bir Sercan oldu orada. Evet, 21.15 saatlerimiz. Başlatıyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Önce bu posta geliyoruz. Şöyle bir yenileyim önce sayfayı. Kendi kendinizi etiketlemeyin yalnız. <laughs> Gerçi artık çok geç ama. Bakalım kaç yorum varmış. 1011 yorum varmış. O güzel. Hemen şimdi burayı açıyoruz. Şu linki kopyalıyorum arkadaşlar. Burada bu sayfayı da yenileyim. Bayağıdır açıktı, ne olur ne olmaz. Canlı yayında sıkıntı çıkmasın. Evet, buraya yapıştırıyoruz. Daha sonra göster diyoruz. Şimdi postumuz gelecek buraya. Heyecanlıyım ya. Evet, 1017 yorum çekmiş. 159 beğeni varmış. 1017. Evet. 1500'den az olduğu için çekiliş ücretsiz yapılacakmış. Harika. Bu da beni mutlu eder. Buraya para vermeyeceğiz. Asil sayımız 11 kişi olacak. Toplam 11 kişi olacak biliyorsunuz. Yedek sayımız da 11 olacak tabii. İlk asil sayımızdan çıkanlar eğer bana ulaşamazsa yedek kişilere yazacağım. Onlara vereceğim ödüllerini, hediyelerini. O yüzden 11 asil, 11 yedek çekeceğiz arkadaşlar. Aynı yorum birden fazla sayılsın. Aynı yorum olmaz. O yüzden birden Bir defa sayılsın diyeceğiz buna. Aynı yorum çekilişe katılabilir mi diye. Katılım bir defa katılsın. Hayır, birden fazla katılım olabilir. Çünkü dediğim gibi birden fazla çekiliş ya birden fazla kişi etiketleyebiliyorsunuz. En az etiket sayısı da yine 1 olacak. En az bir tane etiket yapmanız lazımdı. Çekilişi hazırlıyorum. Hazır mısınız? Ben hazırım. <laughs> Heyecanlandım. Acaba yapacak mı? Hazırsanız çekilişi başlatıyorum arkadaşlar. 104 kişi olmuşuz bu arada. 100'ü geçmişiz. Ne güzel. Hazır mıyız? Kahoot'la ilgili birazdan çekilişin sonunda sizlere bilgi vereceğim arkadaşlar. Şu anda konumuz çekiliş. <laughs> Çekiliş çok önemli şu anda. Evet. Çekilişi hazırla diyorum. Bakalım ne olacak? Evet, yorumlar hazırlanıyormuş. 1017 tane yorum. Bu saatten sonra arkadaşlar yorumlarınız sayılmıyor. Bilginiz olsun. Evet, şu an çekilişi yapıyor. Ekrandan görüyorsunuz değil mi? Ekran dönüyor şu anda. Ne yapacağım ben şimdi burada? Otomatik seç mi diyeceğim? Otomatik seç diyeyim değil mi? Manuel seçmeyeyim. Buraya tıklayacağım herhalde. Tam çözemedim ya. Bu dönüyor ama. Kendi isminizi yakalayabiliyor musunuz burada? Şu anda dönüyor hala. 1017 kişiden, 1017 <laughs> aboneden bakalım kaç kişi kimlere çıkacak? Otomatik seç diyorum. Evet, başlattı herhalde. Şu anda çekiliş yapılıyor arkadaşlar. Umarım. Aha. Birincisi Muhammed Baran. Ahmet alt edit 61. Birinci tali. İkinci talihlimiz X Alpaslan X Selena D Y K Y L N bilmem bir şey. Üçüncümüz geldi. Mikrobilim 18. Görüyorsunuz değil mi ekranı bu arada? Şöyle yakınlaştırayım biraz daha hatta. Dördüncü Muro Baba 1998. Dördüncü oldu şu an. <laughs> O harika. Q Ömer alt tire 42. Ümmü Gül alt tire aç çeken 5. Fatma Akbaş geldi 6. Melek Uçan. Şu an çekiliş hala devam ediyor. Bakın orada yukarıda tek tek çıkarıyor. Okumuyoruz Oyuncak. Yasemen Okumuyoruz Aydoğan. O da 7. oldu. Esra GNCLS. Ya bu ne biçim Instagram isimleri <laughs> bunlar ya. Niye böyle Instagram isimleriniz var ya? 9. Apsekerci. Hocam 564. 10.'umuz da İrem NRB oldu arkadaşlar.
Yedek talihliler çıkacak birazdan. 11. Pardon 11 kişi olacaktı. 11. Buhara Efe. O da 11. olmuş. Yedek talihlilerimiz Taha Ergül. O Taha yedektesin. <laughs> İkinci yedeğimiz Musa 0732. İkinci yedeğimiz şu anda. Allah heyecanlandım valla. Murat Eren 10. Üçüncü yedeğimiz. Mavi Boncuk dördüncü yedeğimiz. Esra Gençarslan bana çıktı demiş. Çıktı mı gerçekten Esra? Aa evet, Esra Gençarslan 8. sırada. Şeyma Nur Y <laughs> 5. yedekte. Aa Şeyma ya, benim yeğenim de katılmış. Bak o da 5. yedeğe çıkmış. <laughs> Makrume El İşi Ürünler 6. yedek. Yasemin Önen 7. yedek. 8. yedek Yusuf Abdülfattah 8. yedek. 9. yedeğimiz Musa Şerife Nur Özdemir 9. yedeğimiz. 10. yedeğimiz Ali Yahya herhalde Akçe mi öyle bir şey. Mikrobilim ve 11. yedeğimiz Uçar Murat 35. Evet arkadaşlar, asil ve yedek tarihler. Kodumuz var bakın, büyük D1 UK. Bu kodla da yine şeyi takip edebilirsiniz. Çekilişi takip edebilirsiniz. Tarihlerimizi şu anda ekrandan görebiliyorsunuz. Ben tekrar bakacağım. <laughs> Gerçekten tebrik ediyorum. Muhammed Baran birinci olmuş. Ex Alpaslan X, o da ikinci. Mikrobilim 18 üçüncü. Muro Baba 1998 3 dördüncü. Q Ömer 42 5. Fatma Akbaş 6. Okumuyoruz Oyuncak 7. Esra 8. Ab Şekerci 9. İrem NRB 10 ve Buhara Efe 11. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Hepinizi tebrik ediyorum. Hemen ben bunun ekran resmini alacağım arkadaşlar. Şimdi bu kazanan arkadaşlar bana Instagram'dan lütfen yazsınlar. Şöyle ben bunları zaten kullanıcı adlarını göreceğim orada da. Onlar yazmazlarsa en geç yarın inşallah ben onlara yazarım. Vallahi tebrik ediyorum. Daha önce hiç çıkan oldu mu? Kimler bu çıkanlar, burada mı? Aa, kuralları şey yapmadık ya. Doğru söylüyorsun bak. Muro Baba. Haklısın. Şimdi bunları bir şey yaptık ama kurallara uymuşlar mı ona bakmamız lazım. Öyle değil mi? Ona nasıl bakacağız? Şimdi Muhammed Baran. Bunları tek tek nasıl bakacağız böyle? Muhammed Baran bakalım takip ediyor mu bizi? Değil mi?
Buradan arayamıyor muyuz ya? Ha, buradan arayamıyoruz. O zaman şöyle yapacağız. Telefondan bakacağım ben. Erve okumuş, kazandım demiş. Kazandım mı gerçekten? Ben hemen şimdi Instagram'dan bakıyorum arkadaşlar. Muhammed Baran beni takip ediyor mu? Önce ona bakacağım. Daha sonra postu beğenmiş mi ona bakacağım. Ya isimleriniz de kullanıcı adlarınız niye bu kadar zor ya? Siz niye böyle zor kullanıcı adları alıyorsunuz? Derdiniz ne ya? İsminizi soy isminizi yazın işte. Ahmet Alt Edit. Yanlış yerde arıyorum. Evet, Muhammed Baran takip ediyor. Sıkıntı yok. Bakalım postu beğenmiş mi? Böyle çok yavaş olur ya. Evet, postu da beğenmiş arkadaşlar. Muhammed'de sıkıntı yok. Şeye bakalım. X Alpaslan'a bakalım. X Alpaslan nedir ya? Evet, takip ediyormuş. Postu beğenmiş mi? Hemen ona bakıyoruz. Evet, postu da beğenmiş. Alpaslan'da da bir sıkıntı yok. Tek tek böyle yayında bunlara mı bakacağız? Probilim 18. Evet, takip ediyormuş. İlk 3'e bakayım yayında ben buradayken şöyle. Diğerlerine zaten ekran resmini aldım. Kim olduklarını biliyorum. Bakarım hemen. Mikrobilimde de sıkıntı yok. O da postu da beğenmiş. Muro Baba. Muro Baba'yı hatırlıyorum ya. Bayağı etiket yapmıştı bak. Fazla etiket yapmanın faydaları görüyorsunuz değil mi? Nasıl çıktı ama. Evet, Muro Baba da hem takip etmiş hem de postu beğenmiş. Sıkıntı yok. Q Ömer 42. Q Ömer. Bakalım hemen Q Ömer'e. Bunlardan biri kurallara uymamışsa elenecek. Yedeklere geçecek. Evet, takip ediyormuş Ömer. Şeye bakalım. Beğenilerde var mı?
Tabii yedektekiler de şu anda dua ediyor. <laughs> İnşallah kurallara uymamışlardır diye. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Ömer'e kadar sıkıntı yok. Diğerlerine de birazdan bakacağım ben. Zaten sizleri haberdar edeceğim. Bunu da paylaşacağım Facebook'tan. Yok, Instagram'dan paylaşacağım. Facebook'tan değil. Evet. Tekrar tebrik ediyorum. <laughs> Biliyorum çok isteyenler vardı. İsteyenlere çıkmadı. Sağlık olsun arkadaşlar. Bir sonraki çekilişimiz ne zaman? 21 abone, 20.000 abone olmaz. O zaman zararda oluyorum. <laughs> 50.000 abonede. Bir an önce 50.000 aboneye çıkmamız lazım ona göre. Evet, Instagram'dan dediğim gibi bu çekilişi kazananlar bana yazsınlar hemen. 50.000 abone olunca çok daha güzel çekilişler yapacağız. O yüzden takipte kalın arkadaşlar. Takibi bırakmayın. Takip önemli. Evet, ben kaçıyorum. Şimdi daha çok işim var. Çünkü bu kazanan talihlilerle daha konuşacağım. Onların adresleri alınacak. Yapacak çok işim var. Önümüzdeki hafta bugün Perşembe günü yine saat 21'de bu sefer genel kültür bilgi yarışmasında görüşünceye dek arkadaşlar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye. Bye.